Merhaba dostlarım. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay, daha önce e, tanıtımını yaptığım, ne işe yaradığını anlatmaya çalıştığım bu ses sistemi işlemcilerinin bağlantısı nasıl yapılır, bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şöyle videoyu paylaşmadan önce bir göz gezdirmek istedim internette. Hani bununla ilgili birkaç video var ama anlatımlar biraz böyle e, basit kalmış. Yani herkesin bunu bildiği, hani böyle üç beş üstünden geçerek anlatılabileceği gibi e, üstünden geçilmiş. Hani birçok kişi tam anlayamamış olayı. Yani e, onunla alakalı hani size bunu detaylı bir şekilde nasıl bağlantısı yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, bunun bağlantısında bakın. Bilgisayarımızı kurduk. Hani bilgisayarla şu an bir işimiz olmayacak. Neden işimiz olmayacak? Çünkü ayar kısmı ile alakalı video detaylı olacak. Onun için onu ayrıya sakladım. Bu videoda doğru bağlantının nasıl yapılacağıyla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Yine de hani bilgisayarda da kurdum. Hani belki oradan e, birkaç ayar yapmam gerekebilir diye onu da burada hani e, şeyini yaptım. Hani e, bağlantısını kurdum. O da orada duruyor. Şimdi arkadaşlar bu ses sistemi işlemcilerinde iki farklı bağlantı şekli var. Hatta üç dört farklı e, müzik çalma şekli var ama bağlantı olayı iki şekilde. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bakın şimdi dostlarım. Burada iki farklı bağlantı şekli var. Birisi şu an benim yaptığım bağlantı ve size ilk göstereceğim bağlantı şekli amfi bağlantısı. Yani hoparlör çıkışlarıyla hiç işimiz olmadan direkt amfi ile bağlantı kurma şekli. Ve bunun ayarı şeyde, bu ses sistemi işlemcisinde Rem İn olarak geçiyor. Bu Rem İn bağlantı hiçbir yerde anlatılmamış nasıl yapılacağı. O yüzden bunun üstünde biraz durmak istedim. Bu sebeple de ilk bu bağlantıyı anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar bu bağlantıda dediğim gibi hoparlör çıkışlarıyla hiç işimiz yok. Direkt amfi bağlantısı teybin R C A çıkışıyla ses işlemcisinin R C A çıkışı. Tamamen e, amfi bağlantısı diyebiliriz. Buna ses sistemi işlemcisinde Rem İn bağlantı deniliyor. Bağlantısı da şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ben elektriği e, kapatayım. Hani birbirine temas etmesin parçalar, kablolar, hani e, çünkü biraz karışık bir şey. Sonuçta bunu araca kurmadım. Burada masa üstünde kurduğum için biraz karışık görünüyor. Ama emin olun bu kadar karışık değil. Anlattığım zaman kolaylıkla anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi şeyimizi kapatalım. Bakın şu an e, teybi kapattık. Ele, teybi kapattığımız için şimdi şey kesilecek. E, ses sistemi işlemcisinin bağlantısı kesilecek. Bağlantısı çünkü e, tetiklemeyi teybin e, tetiklemesinden alıyor. Bakın gördüğünüz gibi bağlantı kesildi. Neden? Çünkü tetiklemeyi teyipten alıyor. Şimdi elektriğimizi kapattık. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu U S B şey U S B ve Bluetooth modülünü çıkartalım.
Şimdi dostlarım bakın, burada bu ses sistemi işlemcisinin kabloları var. Burada sarı olan kabloya artıyı veriyoruz. Verdik. Siyah olan kabloya eksiği veriyoruz. Verdik. Sonra teybimiz bağlı zaten ama orada da göstereyim. Teybin e, artısını eksisini bağladık. Zaten teyip bağlı oluyor. O sebeple teybin bağlantısıyla bir işimiz yok. İşlemcinin sarı sarıya artıyı verdik. Siyaha eksiği verdik. Sonra işlemcinin üzerinde yer alan kırmızı kablo. Bakın kırmızı kablo. Bu kırmızı kabloya teybinizden gelen tetikleme kablosunu. Bakın hani e, amfiye çektiğiniz tetikleme kablosu var ya. Onu ses sistemi işlemcisinin kırmızı kablosuna bağlıyorsunuz. Te- teybin arkasına tetiklemeyi kırmızı kabloya bağlıyorsunuz. İşlemcinin üzerindeki mavi kabloya da amfinize gidecek tetikleme kablosunu bağlıyorsunuz. Bakın bu tetikleme kablosu, mesela bu amfinin tetikleme kablosu. Bakın şu an gördüğünüz gibi amfiye gidiyor. Teybin arkasındaki tetikleme kablosu da ses sistemi işlemcisinin kırmızısına gidiyor. Şimdi kablo bağlantısı bu kadar. Sarıya artıyı verdik, siyaha eksiği verdik. Teybin arkasından gelen tetikleme kablosunu işlemcinin kırmızısına bağladık. Yani R E M, R E M in'e bağladık. İşlemcinin R E M out çıkışından da amfimize tetikleme çıktık. Şimdi bu kısım bu kadar. Daha sonrasında amfinizin, ay, teybinizin arkasından gelen R C A kablosunu getiriyorsunuz. İşlemcinin arkasındaki bakın input yazan kısmı. Bakın input yazan kısma bağlıyorsunuz arkadaşlar. Input yazan kısma bağladıktan sonra şu an e, teybimizi ses sistemi işlemcisiyle koordine ettik. Şimdi buradan bakın burada in'in dışında sekiz tane de out kanalı var. Şu an ben ayar için sadece iki tanesini bağladım. Bu iki, buraya out kanalından çıkacağınız R C A çıkışlarını normal teybinizin R C A, R C A kısımlarına bağlıyorsunuz. Yani amfiden gelen R C A kablosu gibi düşünün. Amfinizin R C A kablosuna bağlıyorsunuz. Bakın bağlantı bu kadar arkadaşlar. Bağlantı burada bitiyor. <laughs> Bundan sonrası ayar kısmı. Ayar kısmına dediğim gibi bu videoda girmeyeceğim. Bu şekilde bağlantı yaptığınız zaman ne oluyor? Şu an e, işlemcinin artısını eksisini bağladık. Teybin tetiklemesinden işlemciye tetikleme verdik. İşlemciden tekrar tetikleme aldık. Amfiye verdik. Şu an teyip elektriği açacağım birazdan, onu göstereceğim. Teyip açıldığı zaman işlemci açılacak. İşlemci açıldığı zaman amfi açılacak. Yani biri açıldığı zaman ya teyip açıldığı zaman hepsi otomatikmen açılacak arkadaşlar. Bu işlem bu kadar olacak. Şimdi şöyle birbirine temas eden kablolar olup olmadığını kontrol edip şimdi size göstereyim. Şu an elektriğimizi açıyoruz. Şu an elektriği açtık. Şu an teybimiz kapalı.
Teybimizi açıyoruz. Bakın hemen işlemci geldi. İşlemci açıldı. Şimdi bakın, şimdi amfi açılacak. Gördüğünüz gibi amfi de açıldı. Teyp kapalıyken hepsi kapalı. Teybi açtım, hepsi açıldı. Bakın ses de geldi. Şu an radyo frekansı çalıyor. Gördüğünüz gibi ses de geldi arkadaşlar. Rem in girişi, yani R C A girişiyle yapılması gereken işlem budur arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Şimdi e, teybin hoparlör bağlantısıyla yapılan kısmı anlatmaya çalışacağım sizlere. E, onun için hemen ben buraları sökeyim. Tekrar bunları bağladığım zaman videomuza devam edelim. Evet dostlarım, şimdi ikinci çeşit bağlantımızı yaptık. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Şimdi ilk olarak ses işlemcisinin üstündeki hani Rem in kısmını almıştık. Onu high level'e alıyoruz. Şimdi az önce size R E M in'deki bağlantıyı gösterdim. Şimdi de high level'e alıyoruz. Yani high level yazıyor. O kısmı alıyoruz. Daha sonra yine işlemcimizin sarısına artıyı, siyahına eksiği veriyoruz. E, bu az önce kullandığımız tetikleme kablolarının ikisiyle de bir işimiz yok. Ne kırmızıyla ne maviyle. Bunlarla bir işimiz yok. Onların yerine hoparlörün front right ve front left, yani ön sağ ve ön sol hoparlörlerinin bağlantılarını yapıyoruz. Bakın. Gri, gri olanlar ve beyaz olanlar arkadaşlar. Bunlar ön sağ ve sol. Bunlara bakın. Şeyin üzerinde yaza, yazan, ses işlemcisinin üzerinde yaza, yazan F L out, F R out. Bunlar yani turuncu, ay şey, gri kablolar ve beyaz kablolar. Bunlara bakın. Beyaz, beyazın çizgili olanıyla aynısını eşleştiriyoruz. Siyahın, e, beyazın çizgisiz olanıyla aynısını. Yani e, sağ sol artı eksi, pardon ön sağ artı eksi, ön sol artı eksi bağladınız. Bu kısmı bağladıktan sonra yine amfi bağlantımız aynı şekilde duruyor. Daha sonracığıma ne yapıyoruz? Teybimizi açtığımız zaman yine işlemcimiz açılıyor. Teybimizi kapattığımız zaman işlemcimiz kapanıyor. Az önce söylediğim bağlantıda tetiklemeyle bu işlemi gerçekleşiyordu. Şimdi ise e, hoparlör bağlantısıyla gerçekleşiyor. Siz bu bağlantıları yaparken artık sizin için hangisi uygunsa ona göre yaparsınız. İkisinde de değişen bir şey yok. Artık sizin e, düşünceniz nasıl ise, işlemciyi hangi fonksiyonlarda kullanmayı düşünüyorsanız ona göre bağlantı yapmanız sizin için uygundur. Bakın şimdi göstereyim. Şu an şeyi açıyoruz. Teybi açıyoruz. Bakın. İşlemcimiz açıldı. Teyip açıldı. Amfi açıldı. Ses geldi.
Yani bunun bağlantısı da böyle arkadaşlar. Rem İn bağlantıda beyazlarla beyazları, grilerle grileri eşliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken husus, burada aynı renk kablolardan dört tane var. Yani mesela iki tane beyaz çizgili kablo, iki tane beyaz çizgisiz kablo var. Burada şu amfiden, yani teybin çıkışından, yani teybin hoparlör çıkışından ses işlemcisinin hoparlör girişine, yani buradan bunun in yazanlara arkadaşlar, F L in, F R in, in yazanlara bağlayacaksınız arkadaşlar. Ona dikkat edin. Burada out yazanlar hoparlör çıkışlarıdır arkadaşlar. Buradan da tekrardan e, isterseniz bunun çıkışlarından da e, hoparlörünüzü bağlayıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir olay. Hani detaylı bir şekilde e, anlayabileceğiniz düzeyde anlatmaya çalıştım. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hani sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorun. High level bağlantı olsun, Rem İn bağlantı olsun, artık e, hangisiyle e, şey yapacaksanız, e, bağlantı kuracaksanız eğer, o size kalmış bir durum. Onun dışında Bluetooth'la bağlantı var. Bluetooth'la zaten direkt e, bunun programını indirdiğiniz zaman e, direkt üstteki Bluetooth sekmesini bastığınızda cihazı bulup bağlanıyor. Ondan sonra kayıtlı programlardan e, şey yapabiliyorsunuz, seçip oynatabiliyorsunuz. U S B bağlantısı zaten üstünde. U S B'yi takıp e, direkt U S B kısmından da kullanabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi size kalmış bir olay. Sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.